<laughs> Biçer baba keyfi yerinde. Maşallah oğlum benim. Babaya yarış arıyoruz, yarış yok. Koçum o benim. Mahsun! Dön yavrum dön. Babaya özel çekim yapıyorum bak. Ahırın babasıdır o, paşasıdır o. Babadır o. Biçer baba. Keyfi yerinde oldu mu böyle benim oğlum. Aslan oğlum benim. Maşallah kırk bin kere sana. Güllüğünü yerim lan senin. <laughs> Oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Baba. Hani oğlum. Hani aslanım benim, koçum benim. İnsana keyif veriyor baba gezerken hep. Kurban oldum, Allah nazarlardan saklasın benim oğlumu. Paşadır o. İlla artistliğini yapacak yani. Artist ya. Yakışıklı erkeğim benim. Gel oğlum gel baba. Al. Al oğlum. Pişt. Hani babaş, hani babaş. Ay maşallah oğlum. Hani maşallah oğlum. Aferin oğluma.